Değerli hocalarım, değerli meslektaşlarım, ben de bana ayrılan süre içerisinde e, mikrokarsinomların takibi, radyoaktif iyot tedavisi ve L T dört supresyon tedavisi ile ilgili e, yeni çalışmaları ve guideline'ları aktaracağım sizlere. Konuşmama başlamadan önce de e, bu organizasyonda bizlere e, yer veren, bizleri davet eden e, başta Sayın Yeşim Erbil olmak üzere e, tüm organizasyon kuruluna da teşekkürlerimi sunmak istiyorum.
Bir meta analizle başlamak istiyorum konuşmama. Bu meta analiz geçen yıl yayınlandı. Yaklaşık dokuz bin hastayı kapsayan meta analizde olguların yüzde on yedisine radyoaktif iyot tedavisi verilmiş ve L T dört tedavisi supresif dozlarda değil de daha çok de replasman dozunda verilmiş. Ve bunun sonucunda da e, lokal ya da lenf nodu rekürrensi yüzde iki nokta dört oranında, mortalite e, yüzde sıfır nokta otuz dört oranında bildirilmiş. E, ve e, hastalarda e, geçmem gerekiyor. Radyoaktif iyot tedavisi hastalığın progresyonuyla ilişkisiz olarak bulunmuş. E, mikrokarsinomlu hastalarda. E, literatürdeki en geniş e, seri seyirlerden birine baktığımızda Noguchi'nin çalışması iki bin yetmiş mikrokarsinom olgusu burada değerlendirilmiş. Bu olgularda T S H supresyonu e, ilk başta önerilmiş, sonra sağlam tiroid lobuna sahip olanlar ötiroid olduklarında tedavi hepsi, çoğunda kesilmiş. T S H supresyonu alanlarla almayanlar arasında rekürrens açısından anlamlı bir fark bulunmamış. Radyoaktif iyot uygulaması uzak metastaz olmadıkça hastalara uygulanmamış. Ve e, bu olgularda da e, rekürrens, mortalite e, daha ciddi tedavi edilen gruplardan çok da farklı bulunmamış. Görüldüğü gibi rekürrens yüzde üç buçuk, mortalite de binde altı civarında bulunmuş. E, son geçen yıl yayınlanan Mayo Clinic'in dokuz yüz hastayı kapsayan ve altmış yıl takip edilen serisi e, oldukça yine değerli veriler sunuyor. Bu olgularda da hastalarda mortalite binde üç oranında bulunmuş. Bu olguların yüzde on yedisine radyoaktif iyot tedavisi uygulanmış ve hastalarda rekürrens oranı yirmi yılda yüzde altı, kırk yılda yüzde dokuz oranında bulunmuş. Ve bu hastalarda tedavi sonuçlarına baktıkları zaman radyoaktif iyot ablasyon tedavisi rekürrens ve mortalite üzerine e, olumlu etki göstermemiş. Ee, burada görüyorsunuz nod pozitif olanlarda ve multisentrik olanlarda rekürrens daha fazla. Burada da e, e, ablasyon tedavisinin olumlu bir etkisi olmadığını görüyoruz ve sonuç olarak Mayo Clinic e, mikrokarsinom mükemmel bir prognoza sahiptir. Az sayıda olguda yaşamı tehdit eder e, ve bu olgularda tanı anında belirlenebilir denmekte. E, hastalar düşük riskli ise postoperatif dönemde ablasyon uygulanmaksızın supresif dozda L T dört alırken tiroglobulin ölçümüyle ve ultrasonografiyle izlenebilir demiştir. Ee, yine e, Hong Kong'dan bir çalışma, bu da iki yüz e, hastalık bir çalışma. E, bu olgularda e, prognostik faktörler diğer tüm çalışmalarla aynı. Burada beş milimetrelik tümörlerin önemi var mı yok mu konusuna bir açıklık getir bir slide. E, beş milimetre boyut e, sınırının bu olgularda çok öneminin olmadığı saptanmış. Radyoaktif iyot tedavisi ise e, lenf nodu rekürens oranını düşürmüş. Ancak uzak metastazlarda da e, çok olumlu etkileri görülmüş. Hastalarda bu e, uzak metastazları bile tedavi ettiği görülmüş. E, onun için hastalarda lenf nodu metastazı, multifokalite gibi kötü prognostik faktörler varsa mutlaka radyoaktif iyot tedavisi önerilmiş bu çalışmada. Roti'nin geçen yıl yayınladığı iki yüz hastalık serisinde de e, insidental ya da non-insidental olgular arasında e, literatürde büyük bir e, tartışma yaratan, e, son zamanlarda non-insidental olanların e, daha kötü prognoza neden olduğunu gösteren bir konu. Ancak bu çalışmada non-insidentallerle insidentaller arasında multifokalite, bilateralite ve yayılım açısından bir fark olmadığını gösteren bir çalışma. Bu olgularda özellikle sekiz e, milimden sonra uzak metastazın e, arttığı görülmüş ve bu olguların tümüne radyoaktif iyot tedavisi uygulanmış. Rekürens oranı yüzde bir nokta yedi civarındaymış. Ve bu çalışmanın sonunda yazarlar agresifliği etkileyen çok sayıda faktör mevcut ve randomize kontrollü çalışma olmadığından ve takip kolaylığı da sağlayacağı için tüm olgulara radyoaktif iyot tedavisi önerilir demişler. E, rekürrensle ilgili e, yine altı yüz olguluk bir e, çalışmanın sonucunda e, lenf nodu metastazı olan olgulara radyoaktif iyot uygulandığında ve uygulanmadığında bir metastaz açısından önemli bir fark bulunmamış. Yine multifokal hastalığı olanlarda radyoaktif iyot tedavisi alanlarla almayanlar arasında rekürrens açısından bir fark bulunmamış. E, Ağustos ayında yayınlanan laringoskop e, Laringoskop dergisinde yayınlanan bu çalışmada yaklaşık e, yedi bin, sekiz bin olgu değerlendirilmiş e, ve postoperatif radyoaktif iyot tedavisi önemli bir prediktördür rekürrens için demişler. E, Radyoaktif iyot tedavisini uygulayalım ancak e, uygularken çekincelerimiz de var tabii ki. Sekonder premalignensi gelişme riski olduğu için. iki bin üçte yayınlanan bu çalışmada e, yaklaşık e, yedi bin olguya e, olgu incelenmiş. yüzde altmış ikisine radyoaktif iyot tedavisi uygulanmış. Hastaların yüzde yirmi yedisinde e, sekonder primer malignensi geliştiği rapor edilmiş ve onun için de o çalışmanın yazarları e, hastalara seçerek vermemiz gerektiğini, daha dikkatli vermemiz gerektiğini önermişler. En son Mayıs ayında Tiroid dergisinde yayınlanan bu çalışmada da Avrupa ve Amerika'dan iki multicenter çalışma değerlendirilmiş. Radyoaktif iyotla tedavi edilenler ve edilmeyenler arasında sekonder primer malignensi açısından e, fark var mı diye bakılmış. Yaklaşık on altı bin olgu burada değerlendirilmiş ve e, hastalarda lösemi için e, lösemi gelişme relatif riski iki buçuk olarak bulunmuş ve istatistiki olarak e, hesaplandığında hastalarda beş on yılda yüzde yedi sekiz e, gibi sekonder primer malignensi gelişiminde hafif bir artış görüldü diye e, rapor edilmiş. T S H supresyonu ile ilgili literatürde çok e, değişik bilgiler var. Kimi gerçekten önemli diyor, kimi önemsiz diyor. Ancak e, iki yüz otuz altı hastayı kapsayan çalışmada e, yüksek riskli olgularda yaşam süresini gerçekten uzattığı ancak düşük riskli olgularda yararının olmadığı gösterilmiş. E, tiroid e, endo, e, North Amerika'da çok güzel bir takip e, yaklaşım e, kılavuzu var. E, bundan e, yararlanabileceğimizi de düşünüyorum. E, zaman darlığından çok detaylı bahsedemeyeceğim. E, düşük riskli hastaları bu e, yazarlar e, herhangi bir yaşta bir santimin altında klasik e, papiller tiroid karsinomu olan, tiroid glandına sınırlı ve e, lenf nodu tutulumu olmayan olgular olarak e, sınıflamışlar rekürens açısından düşük riskli olguları e, ve bu olguların e, takibi sırasında e, suprese T G tiroglobulin ile izlenebileceğini, stimüle T G'ye bakılmasının gerekmediğini, e, ultrasonla takip edilmesinin gerektiğini ifade etmişler. Şimdi kılavuzlara geldiğimiz zaman e, kılavuzlarda ne diyor? E, önce A T A'ya bakalım. A T A rekürens riski açısından mikro, e, tiroid karsinomlarını düşük riskli e, ve yüksek riskli olarak sınıflandırmakta. Düşük riskli olanlar başlangıç radyoaktif iyot tedavisi ve remnant ablasyonu sonrası lokal veya uzak metastazı yoksa hastaların, makroskopik olarak tümörün tümü rezeke edilmişse, lokorejyonel dokulara tümör invazyonu yoksa, agresif histoloji söz konusu değilse, vasküler invazyon yoksa, radyoaktif iyot uygulansa tiroid dışında uptake yoksa bu olguları düşük riskli kabul ediyor. Bizim mikrokanserli olgularımızın çoğu bu grupta yer alıyor. Ancak Demin de bahsedildiği gibi agresif histoloji varsa, e, tiroid dışına yayılım varsa, lenf nodu metastazı ya da uzak metastaz varsa yüksek riskli olgular grubuna giriyor. E, Amerikan Tiroid Birliği bu hastaların, düşük riskli hastaların izlemi konusunda şunu öneriyor. E, total veya totale yakın tiroidektomi ile birlikte radyoaktif iyot tedavisi uygulandıysa hastalara altı on ikinci aylarda T S H suprese iken tiroglobulin ölçümü ve servikal ultrasonografi yapılmalı. E, suprese tiroglobulin negatif, servikal ultrasonda bir patoloji yok ise L T dört tedavisi kesilip veya rekombinant T S H ile stimüle tiroglobulin bakılmalı. Eğer tiroglobulin ikinin altındaysa e, sonraki stimüle teste gerek var mı gerek yok mu e, belli değil demekteydi. Stimüle tiroglobulin ikinin altındaysa hastalar uzun dönemde takip edilmeliler. Daha yüksek değerlerde bulunursa daha ileri incelemelere gerek var. Düşük riskli olgularda stimüle tiroglobulin negatif ve ultrasonda bir patoloji yoksa ilk radyoaktif iyot tedavisi sonrasında tüm vücut dersiniz. E, tüm vücut e, sintigrafisinin başka tanısal tüm vücut sintigrafisine gerek yok geliyor. Servikal ultrason bu olguların takibinde çok önemli, düşük riskli olguların e, cerrahi sonrası altı ve on ikinci aylarda, sonra da en az üç beş yıl yılda bir kere önerilmekte. E, totalden az tiroidektomi uygulananlarda ve radyoaktif iyot tedavisi uygulanmayanlarda T S H e, supresyonu ve stimülasyonu sırasında tiroglobulin cutoff değeri bilinmiyor e, diyor A T A ve bu olgularda tahminen ikirinde ve zamanla artıyorsa rekürrensi gösterebilir diyor. Ee, Avrupa e, Tiroid Birliği bu konu nasıl takip ediyor hastaları? E, çok düşük riskli, düşük riskli ve yüksek riskli olarak sınıflandırılıyor. E, bizim prognostik faktörleri iyi olan e, bir santimin altındaki mikrokanserlerimiz çok düşük riskli e, grubunda. E, Bir e, mikrokarsinom e, şurada görüldüğü gibi mikrokarsinom eğer multifokal ise bu düşük riskli grubuna dahil ediliyor ve daha e, daha ciddi bir yaklaşım olması gerektiği öneriliyor. E T A çok düşük riskli olguları e, periyodik olarak boyun ultrasonografisi ve L T dört tedavisi altında tiroglobulin ölçümüyle izlemek gerektiği. Düşük riskli olgularda örneğin bizim multifokal, e, multifokal e, kanserler olduğu gibi bunlarda e, altı on ikinci ayda fizik muayene, boyun ultrasonografisi, e, rekombinant T S H ile stimüle tiroglobulin ölçülerek takip olmasını öneriyor. E, eğer e, stimüle tiroglobulin saptanamaz düzeyde ise de hasta kürde kabul ediliyor. Eğer daha yüksek değerlerde ise hasta rekürrens varlığı açısından ya da nüks açısından, e, metastaz açısından daha ileri değerlendirilmelidir diyor.
İlerlemedi. Heh. E, radyoaktif iyot tedavisi konusunda Amerikan Tiroid Birliği e, multifokal hastalığı olanlara, nodal metastazı olanlara, tiroid dışına yayılımı olanlara, vasküler invazyon gösterenlere, daha agresif histolojiye sahip olanlara uygulanması gerektiğini e, öneriyor. E, E T A ise bir santimin altında e, papiller tiroid karsinomlarında eğer kapsül dışına invazyon yoksa ve lenf nodu metastazı yoksa radyoaktif iyot tedavisini önermiyor. L T dört supresyonu konusunda e, A T A e, düşük riskli hastalarda T S H normalin T S H'nın normalin alt sınırının e, sınırında veya hafifçe altında olması gerektiğini ifade ediyor. sıfır bir ile sıfır beş arasında. Tanı sırasında düşük riskli olup uzun dönem takibinde eğer hastalık tekrarlamadıysa serum T S H düzeyinin sıfır üç ile sıfır iki arasında olması gerektiğini tavsiye ediyor. E T A L T dört supresyonu konusunda ne diyor? Çok düşük riskli olgularda rekürrens risk az olduğundan T S H düzeyi normalin alt sınırında tutulmalıdır. Düşük riskli olgularda, yani örneğin bir multifokal mikrokarsinomlu olgularda hastalık kanıtı yoksa ikinci ayda yine L T dört dozu azaltılıp normal aralığın alt sınırında tutulur diyor. Ee, Eylül ayında Amerikan Tiroid Birliği Florida'da toplandı ve e, guideline'ı yeniden gözden geçirdi. Ve bu, bu da e, Tiroid Dergisi'nin Kasım sayısında birkaç gün önce yayınlandı. Da e, diğerine benzer ama bir takım değişiklikler var düşük riskli olguların takibi konusunda. E, yine düşük riskli olgular demin söylediğim gibi e, stimüle T G bakılıyor hastalara. Orada değer, e, cut-off değeri bir nanogramın altıydı. Bu iki nanogramın altıydı. Burada yeni guideline'da birin altını e, kür olarak kabul ediyor. Ve e, daha önceki guideline'da sonraki stimüle e, testin, tiroglobulin testinin ne zaman olacağı e, belli değil, zamanı ve gerekliliği belli değil deniyordu. Yeni guideline'da ise e, artık olmadığı, sadece hastaların e, yıllık klinik muayene ve L T dört replasmanı altında tiroglobulin ölçümüyle izlenmesini öneriyor. Ee, daha yüksek değerlerde de inceleme e, yine öneriyor. Radyoaktif iyot tedavisini ise e, altındaki tümörlerde e, uygulanmaması gerektiğini vurgulamış. Daha önceki guideline'da e, uygulanmaması gerektiği vur, spesifik olarak değinilmemiş iken burada uygulanmasın demiş. E, ve çok ilginç e, bir noktada e, yeni guideline'da multifokal e, mikrokarsinomlarda tüm odaklar bir santimin altında ise remnant ablasyonu yapılmaması önerilmiş. Ee, en e, ilgi çekici bana göre noktalardan bir tanesi bu. E, L T dört supresyonu konusunda da E, remnant ablasyonu yapılmış olan ve olmayan düşük riskli olgularda T S H başlangıçta sıfır bir ile sıfır beş arasında tutulmalı e, ve bu olguların, çok affedersiniz, bu olguların takibinde, e, klinik olarak hastalık yoksa, suprese tiroglobulin yiyecek düzeylerde ise, boyun ultrasonografisi de negatifse T S H normalin alt sınırında tutulmalıdır deniliyor. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.